Evet arkadaşlar, şu an hasadımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Şurada var, bir de burada var. Hemen hemen iki el arabası falan çıktı. Yani şu an ekecektik ama dışarıda yağmur var. Böyle göstereyim. Ortalığı sel götürüyor. Yani bayağı bir şeyimiz var. Hatta size şöyle göstereyim burayı. Ekeceğimiz yeri. Yani şuraya ekeceğiz bu tarafı. Orada zaten şeylerim var. O 5 tane çeliğin olduğu yer orasıydı. Bir de sınır attı boydan boya. Oraya ekeceğiz. Yani kalanlarını köklendirme olarak bırakacağız. Diğerlerinde burada saksılarımız var. Yani yanmış gübre olarak doldurduk hepsini. Onların içine sokacağız. Ve yağmurda bırakacağız. Kışa kadar tekrardan tutmasını sağlayacağız. Tuttuktan sonra zaten bir sıkıntımız olmayacak. Seneye tekrardan yeşerecek onlar. Yani vermese bile seneye tekrardan çıkacak. Ekmekle uğraşmayacağız. En azından çelikleri de kurtarmış olacağız. Yani diğerlerini de şöyle gördüğünüz gibi dik şekilde koyup dibine birazcık su ekleyeceğiz. Kök gelişimini sağlayacağız. Yani onun da müsait olduğumuz zaman, havalar düzeldiği zaman oraya ekeceğiz. Yani gübreyle falan karıştıracağız. Tekrardan çapalama yapacağız orayı traktörle. Ondan sonra yataklarını hazırlayıp hepsini sıralı, sıralı şekilde dikeceğiz. Yani şimdilik açıkta kaldılar. Yani çünkü bayağı yağmur devam ediyor. Şimdi bunları sıralayacağız. Suyunu koyacağız. Bir kısmını da burada hazırladığımız saksıya dikeceğiz. Ondan sonra havalar açınca da sıralarını hazırlayacağız. Neyse, şunları sıralayalım. Sonra saksılarımıza geçelim.
Matematik olimpiyatlarında ilk defa 30 yıl sonra Amerika takımı Çin'i yenmiş.
Evet arkadaşlar, şunların yaprakların çıktığı yere göre dikeceğiz. Yani yapraklar yukarı doğru çıkıyorsa o şekilde koyacağız buralara. Yani şöyle dik şekilde.
EVET ARKADAŞLAR, ŞU AN BUNLARIN KAFALARI YUKARI BAKACAK ŞEKİLDE KOYDUK. BAKIN YÜRÜMESİ YUKARI DOĞRU. BURADAN GÖRÜYORSUNUZ ZATEN. YUKARI DOĞRU ÇIKIYOR. BUNLARIN ALT OLACAK KISIMLARI DİREKT LEĞENE KOYUYORUZ. BUNLARIN KÖKLENME YAPMASI İÇİN. ŞÖYLE SOKALIM İÇERİ DOĞRU. ÇÜNKÜ ŞÖYLE GÜZEL OLANLARI AYIRDIK. BUNLAR BİRAZ İKİLEMDE KALDI AMA BUNLARI DA SOKACAĞIZ. BUNLARI DA HALLEDELİM. DAHA ŞÖYLE. ŞİMDİ BUNLARIN ALTINA BİRAZ SU KOYACAĞIZ. SÜREKLİ SUYU SEVEN BİTKİ BUNLAR. GETİR BAKALIM. YOK, TEK BİR YERDEN EK YA. BİR ŞEY OLMAZ.
Hı?
TEK BİR YERDEN KOY.
Niye, arkadan mı?
HAYIR HAYIR. TEK BİR YERDEN KOY. GEZDİRME.
Ne kadar olacak?
DOLDUR BAKALIM.
Kısa olanlar da vardı aralarda bak.
DOLDUR DOLDUR DOLDUR. ŞURADAN BAKALIM. AZ DAHA KOY. TAMAM, YETER. ŞURADA BELLİ BİR SEVİYEYE GELDİ. TAM ALT KISIMLARI ŞU. ŞUNLARIN ALT KISMI SUYA TEMAS EDECEK ŞEKİLDE. BIRAKACAĞIZ BUNLARI BÖYLE EKENE KADAR. AYNI ŞEKİLDE BUNU DA YAPACAĞIZ. O BÜYÜKLERİ BERABER EKECEĞİZ ŞİMDİ TOPRAĞA. SAKSILARA. EVET ARKADAŞLAR, ŞU AN ARALARINDA PATLAYANLARI AYIRDIK. HEP KÖK OLANLARI ŞÖYLE GÜZEL BİR TANE GÖSTEREYİM SİZE. DUR BAKAYIM. BAKIN.
Yani şunu görüyorsunuz, bakın direkt patlamış zaten. Aynı şekilde bak kökünden de. Yani böyle patlayanları ayırdık. Zaten şunun kalınlığını göreceksiniz. Bayağı da sağlam, sert. Yani bunları dikmesi basit zaten. Böyle biraz açılı genel dikiyoruz bunları. Şu şekilde. Şuraya koy çöpü. Şu an dikimleri bitirdik. Daha saksılı var. Kalanları da alacağız. Şu an toprak yağmur yağdığı için alamıyoruz. Sonra alacağız. Onları da dikeceğiz. Hava açınca tekrardan düzelteceğiz yeri. Gübreleyip tekrar dikeceğiz yere. Şimdilik görüşmek üzere. Bizim önceden diktiklerimiz var. Aralarına da dolduracağız. Bir de şu arka kısmı dolduracağız. Yani burası sınır hattı zaten. Yani sınır hattını boydan boya perde gibi kapatacağız. Yani büyüdüğünde perde gibi olacak. Bakalım ne kadar çıkacak bilmiyorum. Şimdi yani birkaç gündür suyun içinde. Hatta onları da göstereyim size nasıl olduğunu. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bunlar leğenin içinde suda. Yani yarısına kadar su doldurduk. Bakın bazılarında köklenme var. Böyle şey gibi çıkartıyor boğumlarından. Bir kısmında var. Yani bunları alacağız. Bunların dikimi garanti olsun diye bunları alacağım. Bu da var. Bir kısmını ayırdım buraya. Bakın kendileri bıyık gibi atmış zaten. Bakın bunlar şeyin en üst kısmı. Kendiliğinden yukarı doğru uzuyorlar. Yani bunları, yani sapların en yüksekte kalan kısmını aldık. Böyle oldu. Yani bakalım dikeceğiz kaç tane, zaten artacak da başka bir yere daha dikmeye çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi içinden filizi çıkıyor. Bunu da dikelim.
Aynı şekilde bakın burada da var. Kendi içinden filizleniyor burada. Bunların tutması daha yüksek. Yani o yüzden tutması yüksek olanları dikmek daha iyi. Bakalım. Yani bakın arkadaşlar, kendi içinden çıkıyor. Hemen o boğumdan atmış. Burada yer kalmadı. Bakalım başka neler var. Bunda bir hareketlilik yok. Yani diplerinde su var. O yüzden yani kök salması biraz daha hızlı oluyor. Yani bazıları geç yapıyor, bazıları erken yapıyor. O yüzden bazılarında yok. Neyse, bunları dikelim. Şu an elimizdekiler bunlar. Yani leğen epey bir ağır olduğu için. Şimdi gidelim yerimize. Baştan başlayacağız. Zaten gübre sıkıntımız yok arkadaşlar. Yanındaki <clears throat> ahırdan. Yani bayağı bir tıraşladık burayı. Bayağı doldurduk. Hemen zaten boydan boya böyle gidiyor aşağı seraya kadar. Yani bu gübreyi döktük. Yani hemen hemen birer el arabası döke döke hep kapata kapata gittik. Bayağı bol gübre var. Kışa gireceği için daha iyi olur. <clears throat> Ayrıyetten yani bunu traktörün arkasındaki çapalamayla çapaladık. Yani o yüzden böyle un ufak oldular. Yani biraz daha güzel oldu. Yani bu ektiğimiz toprağın sert olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kök salması biraz zorlaşır. Yani yumuşak olsun. Yani direkt kök salmasını sıkıntı yaratmasın. Bizim için ideali odur. Şuradan hatta şu kamerayı koyayım ben. Sadece şöyle bir tane göstereyim. Yani normalde bunu yataylamasına sokacaktık çeliklerimizi. Ama bu sefer farklı bir şekilde sokalım ki bütün gövde içeride kalsın. Yine aynı bir şekilde Tam şöyle sınıra şeye doğru. Yani şöyle hafif meyilli sokacağız. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Yani büyük ihtimal 50'ye 50 yaparım veya daha yüksek de yapabiliriz arasını. Yani şuraya doğru 3 sıra yapmayı planlıyorum. Yani bu şekilde de 50 santim falan bırakacağım. Göz kararı artık nasıl yaparsak. Şu kamerayı koyalım. Ekimi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an bitirdik. Çeliklerimizi toprağa koyduk. Şimdi ilkbaharı bekleyeceğiz. Çünkü çoğu filizlenmişti. Diğerleri de köklensin diye suda bırakmıştık. Onlar zaten birkaç gün suda duracak. Köklendiği zaman o poşet saksı alacağız. Poşet saksılara koyacağız. Onları kışı öyle çıkarttıracağız. Çünkü ekecek yerim yok. Şimdi ekeceğim yerde su duracak çünkü. Orası bayağı sulak bir yer. Tutmadan oraya koymak istemiyorum. Önce bir tutturalım. Yazın sular çekilince koyacağız. Ona göre yatak hazırlayacağız. Yani oraya yapmaya çalışacağım. Eğer olacak gibi değilse de başka bir yer bulacağım. Yani onun dışında da işte şimdi poşet saksılarda burada gördüğünüz gibi sera var. Seranın içinde saklayacağım. Onları seraya koyacağız. Kışı çıkarmalarını bekleyeceğiz. Ya o aşamaları da size göstereceğim. Ne kadar büyüdüklerini seraya koymadan. Bir seraya yakın, koymaya yakın şey yapacağım. Toprağa dikeceğim. Bir de şimdi diktiklerimi koyacağım, göstereceğim. Ya onlar da zaten kök salacaklar. O kök salmış halde koyacağım. O yüzden daha tutmaları daha garanti olacak. Yani işte tutana kadar da bir püf noktası da işte tutana kadar da nemli kalması lazım. Toprağa gömdük ya bunları. Yani gömdüğümüzde toprağın sürekli nemli olması lazım ki çim salma durumu daha hızlansın. Yoksa kuru toprakta çim salması uzun sürecek. Yani o yüzden biraz sıkıntı olur. Yani o nemli kalmasına dikkat edin. Gerekirse damla sulamayla falan sulamaya çalışın eğer yaparsanız. Yani ilk başta ilk etap önemli olan. Ondan sonra da ya zaten susuzluğa dayanır. Ama tabii düzgün gelişmesini istiyorsanız, düzgün o benim hasat ettiğim gibi 4-5 metrelere yakın ürün istiyorsanız yani düzgün sulanması lazım. Aynı öyle gösterdiğim gibi gübrelerin olması lazım. Çünkü ben bunların altına, o bendeki 5 kökün altına tavuk gübresi falan vardı. İnek gübresi koydum. Yani hep onları koyarak şey yaptım. Yani biraz baktım, yani tam olmasa bile yine bir şekilde tutturdum. Çünkü bu 5 kök de tutmayacaktı. Şansa bunlar tuttu. İşte biraz tutunca da devamını getirdim. Ortalama zaten 3-4 ayda bunlar hasada geliyorlar. Şimdi bunlar tutmuş olduğu için Büyümesi sıkıntı olmayacak. Hemen ilkbahar olduğu gibi yeşerecek. Yazın ortasına falan hasadını yaparım. Ondan sonra bir de kışa girmeden sonbaharın ikinci hasadını yaparım. Yani işte iki kere hasat yapabiliyoruz diye biliyorum ben. Bazıları 2-3 hasat yapıyoruz diyor çünkü. Yani çok büyütmeyeceğim. Zaten sılajlık oldu mu çok büyütmeye gerek yok. Makinem zaten olursa iki kere de sılaj yapabilirim. Ya, önemli olan daha fazla ürün elde etmek. Yani bakalım, zaten size bu videonun sonunda şeyleri göstereceğim, aşamalarını göstereceğim. Saksıya koyduğum, seraya koyduğum hallerini göstereceğim. Tamam. Bu çeliklerin sudan çıkardıktan sonra, çimlenme işlemi bittikten sonraki hallerini de göstereceğim size. Bu videonun sonunda hepsini ekleyeceğim. Ondan sonra ilkbahar geldiği zaman da bir tane arsa bulacağız artık. Yani ekecek bir yer bulacağız. Yani bütün ürünlerimizi oraya ekmeye çalışacağız. Yani inşallah onları da ekeriz. Ya bu sılaj işini hallederiz. Sılaj işini hallettikten sonra da zaten size gösteririm hayvanlara gerçekten yarıyor mu, yaramıyor mu? Yani nasıl sılaj iyi mi, kötü mü? Yani hepsini beraber tartışacağız zaten burada. Yani sonuçta burada yani bu çiftlikte yem maliyetini nasıl düşürürüz, nereden bir kolaylık buluruz diye biz de bu adımı attık. Yani onun dışında zaten hasıl falan da var diyorlar. Arpa çimlendirme, buğday falan çimlendirmesi de var. O suda çimleniyor. Onu ben yaptım, denedim. Gerçekten de güzel oldu. Arpasını yaptım ben onun. Yani buğdayını falan önceden denemiştim. Arpayı falan da daha yeni denedim. Onu da zaten rafını falan yaptım, gösterdim. Kış dolayısıyla fazla büyümediği için bıraktım. Ama ilkbaharın onu da size videosunu göstereceğim. Ama hayvanlar çok güzel yedi onun da. Yani normal önündeki sılajı falan bıraktılar. Sadece o çimi beklediler. Yani yem maliyetlerini ne kadar düşürürsek o kadar kar bizim için. Yani burada size onları göstereceğim. Yani yem maliyetlerini nasıl düşürürüz araştırmasını yapacağız. Hep beraber bu işlemi göreceğiz. Nasıl yapacağız, nelerde sıkıntı çektik, neyi nasıl yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Yani sonuçlarını da sizinle paylaşacağım. İyi veya kötü. Ona göre hayvancılık yapmak isteyenler de yani bu adımları izleyebilir. Yani şimdilik bu kadar. Artık ilkbaharın bitkiler büyüdüğü zaman ilkbahar görüşmek üzere. Size o zaman daha detaylı gösteririm. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.